Kızılcık Şerbeti yüzüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Büyük finale doğru geri sayım başladı. Kızılcık Şerbeti yüzüncü bölümüyle ekranlara damga vurmaya hazırlanıyor. Dizinin bu özel bölümünde tüm karakterler hayatlarını değiştirecek kararlarla karşı karşıya geliyor. Aile içindeki kırılmalar, yıllardır saklanan sırlar ve yarım kalmış aşklar bu bölümde kaderlerini buluyor. Duyguların dorukta yaşandığı bu bölüm, izleyicilere hem gözyaşı hem de umut dolu anlar yaşatacak. Fragmanda yer alan sahnelerde geçmişin izleriyle hesaplaşan karakterler geleceğe dair büyük adımlar atıyor. Bazıları için affetmek, bazıları içinse vazgeçmek en zor seçenek olacak. Aşk, sadakat, ihanet ve bağlılık gibi güçlü temaların işlendiği bu bölümde, karakterlerin iç dünyalarındaki fırtınalar da gözler önüne seriliyor. Kızılcık Şerbeti yüzüncü bölümüyle hem karakterlerin hem de izleyicilerin duygusal bir yolculuğa çıkmasına neden olacak. Büyük finale sadece bir adım kalmışken bu bölümde yaşanacak her gelişme hikayenin kaderini belirleyecek. Tüm soruların cevabını bulmaya başladığı bu bölümü sakın kaçırmayın.